Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün gene F1'de ikinci, yani F1'in ikinci videosuyla karşınızda F1 Mobile Racing. İlk videosunu paylaşmıştım. İlgi gösterir misiniz, göstermez misiniz bilmiyorum ama ben günde iki video atarsam ikinci videoyu F1 Mobile Racing şeklinde atmayı düşünüyorum. Madem sizler farklı oyun istiyorsanız alın size farklı oyun. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün sizlerle birlikte Melbourne pistinde buradaki Alfa Romeo ile, artık Alfa Romeo'yu seçtim. Yani Rook 2'den çıktım. Evet, şu an Rook 2'deyiz değil mi? Aynen, Rook 2'deyiz. Yani Çaylak 2'deyiz herhalde. Rook Çaylak oluyordu. Bugün arkadaşlar Alfa Romeo ile Melbourne pistinde ilk başta güzel bir derece, sıralama turunda güzel bir derece elde edip ondan sonra arkadaşlar gidip ilk 8'de yer almaya çalışacağız. Veya ilk 10'da, çünkü Alfa Romeo o kadar hızlı bir araç değil. Gene ben biraz geliştirdim ama bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? İlk video DLS'ydi. Bugünkü ikinci videomuz ise bu. Şimdi benim kaç derece yapmam lazım ilk 10 için? Yani Fernando Alonso yani 1.37 bence mantıklı. Umarım 1.37 yapabiliriz. Arka oyunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Oyun çok güzel. Oyun efsane. Kariyer modu var. Karşı atak modu var. Karşı atak modu dediğim ise farklı bir mod tabii ki de. Yani online rakiplere karşı oynuyorsunuz. Virajı güzel kesmem lazım. Yardımda oynuyorum arkadaşlar. Araçlar çünkü şu an mükemmel bir seviyede değil. Ama oyun çok keyifli. Grafikleri falan. Bir de telefonunuz iyiyse gerçekten oyunun mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Biraz virajı geç aldım gibi ya. Geç de aldım gibi. Bu arada arkadaşlar amcam dün topluluk kısmında paylaşmıştım. Amcam bypass yani kalp ameliyatı oldu. Ya vallahi içim ferahladı ya. Bu hafta da sınavım var. Gerçekten sınav öncesi çok güzel bir haber oldu bizim için. Dün ameliyatı oldu. Şimdiden güzel dilekleriniz için de teşekkür ederim. Topluluk kısmında paylaşmıştım. 31 saniyeyle geçtik burayı. Bu virajı çok iyi almam lazım. Evet, güzel. Ay, biraz kötü geçtim gibi. Şimdi arkadaşlar buradan sektör 2'yi bakalım nasıl almışız. Umarım 1.37 falan bizim için yeterli bir şey. 1.37 aynen. Şimdi burada maksimumumuza ulaşacağız. Oo, kötü yapmışız. Ya 1.37. 1.37 bizim için kritik eşik. Çok güzel. Zor bir pist mi? Çok zor değil. Ama aracı hızlı olan biri için gerçekten çok kıymetli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burayı buradaki şeye benziyor. Macaristan GP'deki yere benziyor. Benzetmişler yani baya baya benzetmişler. 1.37 yapabilecek miyiz? Galiba 1.37 geldi. Ya 1.37 benim için kritik. Evet. Mükemmel. 8. sıradayım. Yani önde başlamak çok kıymetli ve ben yarışa 8. sırada başlayacağım.
Pole 8. Hadi bakalım. Pole pozisyonu elde edemedik. Pole pozisyonda muhtemelen Leclerc var. İlk kez yarışıyorum burada. Cepten çıkış. 596 güce sahibim Alfa Romeo'yla. Muhtemelen iyi bir çıkış elde etmem lazım. İyi bir çıkışla beraber ilk 8'de yer alırsam gerçekten güzel olur. Bu arada hasara göre bak kim var? Leclerc, Verstappen, Sainz, Perez, Hamilton, Russell, Norris ve Ricciardo. Tamamen güçle ilgili bir şey. İyi çıkmam lazım. Çok güzel, biraz geç çıktım gibi ama yerimi kaptırmamam gerekiyor arkadaşlar. Ricciardo içeriden girmeye çalışıyor. Ricciardo'ya yer vermedik. Çok güzel. Hiç çarpışma yaşamamam lazım. Gücü kaybettim. Teması kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Ya virajlarda benim araç daha iyi ama içeriye girmeye çalışıyorum. Orada inanılmaz bir şey yaptık. Şu an çok iyiyiz. Perez'i de arkamızda değil mi? Norris ama Perez değil. Abi çok iyiyiz ya. Ama hasar bayağı aldık abi. %14 çok yüksek bir hasar. İnanılmaz yüksek bir hasar. Yani olabildiğince yerimi kaybetmemem gerekiyor. Yani şu an bence iyi konumdayız. Ama Norris geliyor. Lando Norris. Bizi zorlamaya geliyor ama galiba arkamızda tutabileceğiz ya. Tutmam lazım. Geliyor abi, aracı çok hızlı. Ya McLaren biraz daha hızlı bir araç. Ama ben de şu an için bence iyi konumdayım ya. Çok iyi. Geldi abi, geldi. Norris geldi. Norris'e olabildiğince yer vermek istemiyorum. Kapattım abi, çok güzel. İlk turu bence güzel bir şekilde geçtik. Arkamda mı arkamda. Araç kamerası da var arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Ay. Heyecanlandım, kaybettim şurayı. Norris arkamda. Abi ara ara bakmam gerekiyor. Ve Norris düzlük avantajları kullandı. Çok hızlı aracı var. Dediğim gibi arkadaşlar geçme şansını vermemem gerekiyor. İçeriden girebilir ama denemedi. Çok tuhaf. Ya yeterli mesafede değil. Ya zaten arkadaşlar benim hedefim ilk onda kalmak. Alfa Romeo aracı öyle müthiş bir araç değil. Tabii yükseltebiliyorsunuz ama şu an için bence iyi bir konumdayız. Güzel. Şu an gayet iyiyiz ya. Hatta Norris'i biraz arkamda tutabildim. Abi ne oluyor? Hatta yetiştim gibi ya Hamilton'a. Çok güzel. DRS mesafesine girmem lazım ama çok giremiyorum. Norris teması kaybetti benimle gibi ama hayır. Çok güzel konumdayız ya. Hamilton hemen arkamıza, yani yol tutuşumuz şu an çok iyi ama aracımız bayağı hasarlı arkadaşlar. Araç inanılmaz hasarlı.
Çok kötü geçtim o virajı. Arkamda geldi. Ve DRS mesafesinde beni geçme ihtimali çok yüksek. Norris geliyor. Norris geliyor. Kapattım içeriden. Çok güzel. Halen çok yakınımda. Yani dibimde arkadaşlar. Norris halen dibimde ve ben de Hamilton'a yaklaştım. Abi DRS nasıl kullanamıyorum ya? Ve şimdi Norris kullanacak. Çok hızlı geliyor. Norris çok hızlı geliyor. Geçme şansı var mı? Hayır. Ya ben de Hamilton'la bir türlü arkadaşlar, yani o bir saniyelik, yani bir saniye mesafesine girdiğiniz zaman şu anki sıralamam çok iyi ya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. DRS'e bak gene kaçırdım. Virajı kötü kestim. Abi şu mesafeye giremiyorum ki. Bir saniye yok abi, nasıl oluyor ben anlamadım. Dibindeyim abi, seni geçeceğim ya, başka ihtimali yok. Geçmem gerekiyor ama DRS kullanamıyorum. %23 hasarım var şu an aracın. 0.6. A geldi abi. Çok kıymetli benim için. Ama aracım yavaşladı ya. Yetişmem mümkün değil. Körte giriş yaptım abi. Geçmem çok da mümkün değil. Ama güzel bir konumda bitirdik abi. DRS geliyor. Keş frenaj ama çok da işe yaramadı arkadaşlar. Yani hiç işe yaramadı hatta. İyi kapattık ya. Fena değildi bence. Yani bakın arkadaşlar, araç gücümüz 596. Yani normal şartlarda olmamız gereken nokta 3 tane önümde olduğu nokta 910. Bence iyi kapattım. En iyi tur Verstappen'den gelmiş. Leclerc çok iyi. Bence fena bir yarış çıkarmadım abi. Çok güzel bir yarış çıkarttım. Puanım da güzel, puantajım da güzel. Yani fena bir iş ortaya koymadık. Baktığımız noktada evet, şunlar önemli. Şunlar arkadaşlar aldığınız noktada claim aracınızın yani şurayı doldurmanızı sağlıyor arkadaşlar. 14 ya mesela. Buradan kaç aldık? Kaç aldık ya şasisten? 14, 4 de burada aldık 18. Yani görevlerini yaptığınız noktada bence güzel oluyor. Puan durumunda kaçıncıyız? Alfa Romeo 10 puanı ver. 10 puanı hepsinde ben aldım. 75 Leclerc aracı çok iyi. Her adam her yarış zaten artı 75 alıyor. Yeni görevler mi gelmiş? Evet. En az 550 550 aero istatistiği nerede? Bir tane de bu mod var. Bu modu da size göstermek istiyorum. Çeşitli haritalar var. Bu haritalarda yarışıyorsunuz. Mesela şu an İtalya'ya gittik. Imola'ya gittik.
1.38 yani çok kötü. Ben ise en iyi turum. Ben burada Imola'da yok mu? Aa, Monza'dayım. İki tane pisti var bunun ve ben buradakinde ilk kez yarışacağım. Burada keskin bir viraj var. Abi sıralama bir de. Çok sıcak abi ya. Şeyleri de kapatmışım, pencereleri. Kolay bir yarış beklemiyor beni. 280'leri bulur burada ya. Imola hızlı bir pist. Evet, Simon çok hızlı abi aracı. Çok iyiyiz. Evet, Simon'a göre yol tutuşumuz biraz daha iyi. Ya en azından şu an için. Herhalde buradan bir şeyler yaparız ya, bilmiyorum. Benim aracım Simon'a göre daha mı hızlı yoksa ben mi öyle? Yo, daha hızlı. Yani düzlükte daha hızlı gidiyor gibi. Baktığımda evet Simon'a göre aracım çok çok daha hızlı. Umarım bu performansımı böyle sürdürebilirim. Bayağıdır da yarışmıyorum burada. Eskiden oynadığım zaman yarışıyordum ama evet. Aracımı ben 1.30 seviyelerini göreceğini tahmin ediyorum. Hani DRS? Gel abi. Çok güzel. 2 saniyelik bir fark. Rakibime oranla çok çok avantajım. 285'leri gördüm. Burada bir çizgi var, onu kaçırmamam gerekiyor. Yavaşlatıyor arabayı. Evet. Yani çok rahat, çok rahat, çok rahat, çok rahat. Güzel bir galibiyet elde ettik. Şu araç kameralarını da size göstereyim. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şu an 270 ibreyi 283'leri de gördük. Bak kaça kadar gidiyormuş. 295 çok iyi. Araç çok iyi. Ama tabii geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani size parçaları falan göstereyim yapıyı. Günlük görevlerinizi yapmanız gerekiyor. Evet, cezamına 4 duello yarış ve en az 550 euro. Ona sahip değilim şu an için. Ve burada arka aracınızı bu şekilde geliştirebiliyorsunuz parçalarını. Mesela bunu geliştirebiliyor muyum şu an? Kaça lazım? 2500 lazım. Hakimiyeti artırıyormuş süspansiyon. Yani bu şekilde arkadaşlar. Oyun bayağı keyifli. Ben severek oynuyorum. Umarım sizler de. Oo, Pierre Gasly'ye karşı bir mücadelem varmış. Kaçırmayız abi ya. Gelsin Gasly.
Circuit'tayız. Ve bakalım geçebilecek miyiz? Umarım Gasly'ye karşı iyi bir performans elde ederiz. Guanyu. O da benim takım arkadaşım. Oo, ikimizin aracı da güzel. McLaren'in değil mi? Yok, Gasly'nin McLaren der ki. Şunu değiştirmem lazım abi. Alışkın değilim çünkü. İyi olan kazansın kanka. Norris mi? Oo, Gasly değil miydi? Bence ben bunu geçemem. Bilgisayar şey yaptığı için arkadaşlar ben virajlarda tam olarak nasıl yapacağımı çok bilmiyorum abi. İşim çok kolay da değil. Dibimde adam zaten. Buraları rahat geçtim be. Çok güzel oldu hatta. Evet. İşte burada farkı arttırabilecek bir şans elde ettim. Umarım kullanabilirim. Çok iyiyiz. Evet, bir saniye kadar fark çıkmış olması lazım ya. Bayağı arkamda, çok iyi. Bu orijinal yani bildiğiniz Halis Molis Norris abime karşı oynuyoruz. Hadi bakalım. İşte bu virajları kötü geçiyorum arkadaşlar. Farkı bayağı azalttı. Ve muhtemelen beni geçecek burada. Abi bu virajlarda çok kötüyüm ya. İnanılmaz kötüyüm hatta. Umarım beni geçemez. Yani son kıl payı gibi bir şey. İnanın kıl payı. O virajı yapamıyorum. Yeni pist rekoru kırdık. Çok güzel. Oyun böyle. Ben oynarken keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur.